Güzel ülke Türkiye, Kara Kutu kanalından herkese selam. Yeni videolar için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Geçmişten günümüze Rumlarla yaşadığımız sorunlar devam etmektedir. Bunların en önemlisi de kuşkusuz Kıbrıs Barış Harekatı'dır. Kıbrıs için tüm dünyayı karşımıza aldığımız doğrudur. Öyle ki haklı zaferimiz sonunda bile yaptırımlar devam etmektedir. Örneğin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Türkiye dışında hiçbir Birleşmiş Milletler üyesi tarafından tanınmamıştır. Bugün sizlerle geçmişten günümüze Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşlarının ve Kıbrıs'ın neler yaşadığını detaylı bir şekilde anlatacağız. Uzun yıllardır Osmanlı hakimiyetinde olan Kıbrıs, Birinci Dünya Savaşı sonunda tamamen İngiltere'nin eline geçmiştir. Fakat ada nüfusu Rumlar ve Türklerden oluşmaktadır. Oldum olası Yunanistan'ın himayesine geçmek isteyen adadaki Rumlar yavaş yavaş bir oluşum içerisine girmeye başlamıştır. Belirli bir süre sonra bu isteklerini Birleşmiş Milletler'e taşımak istemiş, fakat Türkler bunu öğrendiğinde karşı çıkmıştır. Çünkü Birleşmiş Milletler'e giden talep adanın Yunanistan himayesine verilmesidir. Nitekim Birleşmiş Milletler de Rumların bu isteğini reddetmiştir. Rumlar, Türklerin bu itirazından dolayı Türklere kinlenmeye ve Türkleri adadan kovmak için çeşitli eylemler sergilemeye başladılar. Adadaki Rumlardan toplanan gönüllüler 4 yıl Yunanistan'da eğitilerek EOKA isimli bir örgüt kurulmuştur. Bu örgüt zamanla Türklere saldırmaya başlamıştır. 33 Türk köyünü yakıp yıkarak boşaltmıştır. Kendilerini savunacak silahları olmayan Türklerin ise adadan gitmekten başka çaresi kalmamıştır. Bunun üzerine Yunanistan, İngiltere, Türkiye 1955'te 1. Londra Konferansı'nda bu konuyu görüşmüşlerdir. Yunanistan adanın bağımsızlığını istemektedir. Türkiye ise eğer böyle bir konudan söz edilecekse adanın kuzeyinin Türklere verilmesi gerektiğini dile getirmiştir. Konferansta anlaşmaya varılamamıştır.
EOKA eylemlerini giderek sertleştirmektedir. Rauf Denktaş ve Fazıl Küçük önderliğinde durum Türkiye'ye bildirilmiştir. Türkiye'de EOKA'nın karşısında adadaki Türklerin kendilerini koruyabilmeleri için Kıbrıs Türk Mukavemet Teşkilatı'nı kurar. 1958 yılında Ali Conan isimli bir banka müfettişi Kıbrıs'a gelir. Fakat gerçekte o ilk TMT komutanı Albay Ali Rıza Vuruşkan'dır. Adadaki gönüllü Türkler sıkı bir eğitimden geçirilir ve silahlandırılır. Her ne kadar durumun şiddeti azaltılsa da adadaki Türk nüfusu %30'u oluşturmakta ve Yunanistan adadaki Rumlara açıkça destek vermektedir. Bunun üzerine korumaya müdahale için 1956 yılında imzalanan anlaşmayla adaya 950 Yunan askerine karşın 650 Türk askeri gönderilir. 1960 yılında İngiltere işin içinden çekilmek ister. Kıbrıs resmen ve tarihte ilk kez bağımsız bir ada olmuştur. Yunanistan ve Türkiye imzalı ortak bir anayasa düzenlenir. Anlaşmaya göre eğer bu anlaşmaya ve anayasaya bir taraf itiraz ederse Yunanistan, Türkiye ve İngiltere bölgeye müdahale edecektir. Ada nüfusunun çoğunluğunun Rum olmasından dolayı Başpiskopos Makarios Cumhurbaşkanı, Fazıl Küçük Cumhurbaşkanı yardımcısı olur. Fakat Rum tarafı bir süre sonra Türklerin bu haklara sahip olmasından rahatsız olarak anlaşmaya itiraz ederler. İktidarı Türklerle paylaşmak istemeyen Rumlar anayasa maddelerinin değişmesini istemektedir. Türk mahalleleri yeniden yakılıp yıkılmaya başlanır. Türkiye uyarılar gönderir fakat Rumlar kale almazlar. Güvendikleri şey ise adaya gizlice sokulacak 20 bin Yunan askeridir. Bunun üzerine Cumhurbaşkanı İnönü 1964'te Kıbrıs'a müdahale için karar alır. Fakat Amerika Başkanı Johnson, Türkiye'yi bu müdahaleyi gerçekleştirmemesi konusunda açık açık bir mektupla tehdit eder. O sıralar donanmamız yeterli kuvvete sahip olmadığı için geri çekilir ve doğru zamanı bekler. Bu sırada baskılar iyice artmıştır. Bazı bölgelerde Kıbrıslı Rumlar, Kıbrıslı Türklerin seyahat etmelerini ve hükümet binalarına girmelerini engellemişlerdir. Makarios ise Rauf Denktaş'ı istenmeyen kişi ilan edip adaya girişini yasaklamıştır. Fakat Rauf Denktaş bir yurt dışı görüşmesinden dönüşte direniş için adaya gizlice girer. Fakat bu onun yakalanıp bir süre tutuklu kalmasına sebep olur. 1967 yılında Yunanistan'da darbe gerçekleşir. Junta Papadopoulos yönetimindeki darbeciler parlamentoya el koyar. EOKA'ya daha ağır silahlar gitmeye başlar.
Böylece Türk bölgelerinin işgali gerçekleşir. Fakat bu sefer de sık sık gelen askeri emirler nedeniyle Makarios'la Papadopoulos'un arası bozulur. 1974 yılında Makarios'un sıkıntı çıkarması sebebiyle makamı basılarak adaya da darbe düzenlenir. Darbe sonucu yeni Cumhurbaşkanı EOKA tetikçisi Nikos Sampson olmuştur. Kısa süre sonra Kıbrıs'ın Yunanistan'a bağlandığı açıklanmıştır. Bu sırada Türkiye'de de bir askeri muhtıra meydana gelmiş ve bizim de durumumuz pek iç açıcı değildir. 1974 yılında Bülent Ecevit Milli Selamet Partisi ve Cumhuriyet Halk Partisi koalisyonunun başbakanı seçilmiştir. Ecevit ilk iş olarak İngiltere ile görüşerek Yunanistan'ın anlaşmayı bozduğunu ve müdahale edilmesi gerektiğini dile getirmiştir. Fakat İngiltere durumla ilgilenmez. Artık Türkiye yalnız başına kalmıştır. Fakat Ecevit müdahale etmeye kararlıdır. Zaten 1964'ten beri bu savaşa hazırlanan ülkemiz için artık zaman gelmiştir. Tarihte pek çok kez gördüğümüz tüm Türk milleti sağcı solcu ayrımı yapmadan Kıbrıs'taki Türklere yardım edilmesi için ayağa kalkmıştır. Bu harekatın öncüleri olarak dönemin Başbakanı Bülent Ecevit ve Başbakan Yardımcısı Necmettin Erbakan'ın rolleri çok büyüktür. Türkiye adadan çekilmeleri için Yunanistan'a 48 saat müddet verir ve ekler: Artık kimsenin sözünü dinlemeyeceğiz. 19 Temmuz'da 6 adet yalancı ticaret gemisi keşif için Mersin'den yola çıkar ve Rauf Denktaş'a haber verilir. 20 Temmuz 1974 sabahı saat 05'te Rauf Denktaş Kıbrıs radyolarından anons geçer. Şu anda kahraman Türk Silahlı Kuvvetleri Kıbrıs'ın her yanından havadan ve denizden çıkartma yapmaktadır. Gazamız mübarek olsun. Fakat Kıbrıs'ta Türkiye arasındaki bir saatlik zaman farkı unutulmuştur. Türk askerleri görünürde yoktur. Yunanlılar bunu bir blöf olarak algılar ve iyice gevşerler. Radyolardan dalga geçen şarkılar yayınlarlar. Türk radyolarında ise çalan şarkı manidardır. Bu kadar yürekten çağırma beni, bir gece ansızın gelebilirim. Saat 06'da top seslerinin ardından Beş Parmak Dağları'nda paraşütlerle yüzlerce komando Kıbrıs'a iner. Ecevit'ten ilk açıklama gelir. Kıbrıs'a zorbaca bir istilaya son vermek için geldik.
Karaya ulaşan gemilerle dağlardaki Türk askerlerinin birleşmesi beklenir. Fakat Rumlar dağlara pusu kurarlar. Zorlu Beşparmak dağlarında ilerlemek daha da zorlaşmıştır. Hava kararınca helikopterler de müdahale edemez hale gelir ve sabah beklenir. Rumlar havadan inen birliklerle denizden gelenlerin buluşmasını engellemek için harekat gerçekleştirirler. Haberleşme ve koordinasyon kesilmesinden dolayı Kocatepe gemisi Rumların sanılarak Türk uçaklarınca batırılır ve 54 askerimiz şehit olur. Kardeşi kardeşe kırdırmışlardır ve bu son noktadır. Aynı gün Beşparmak Dağları tamamen temizlenmiştir ve içlere ilerlemeye başlanmıştır. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bu müdahalesinin sonucunda Yunanistan'daki Junta İdaresi ve Kıbrıs Cumhuriyeti'ndeki Nikos Santos hükümetten inmiştir. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi ateşkes ilan etmiş ve bir görüşme düzenlemiştir. 25 Temmuz'da Cenevre'de masada görüşme yapılırken Kıbrıs'ta 120 tank, 30 bin Türk askeri hazır beklemektedir. Bize yardım etmek istemeyen İngilizlerse ordumuzu durdurmak için adaya 8 bin asker göndermiştir. Masada Yunanlılar, arkamızda İngilizler var rahatlığıyla Türkiye'den gelen tüm önerileri reddederler. İkinci Cenevre Konferansı 8 Ağustos 1974 günü tekrar toplanmıştır. İkinci konferansa kadar Rum ve Yunan askerlerin Türk bölgelerinden çekilmeleri gerekmektedir. Ancak buna uyulmamıştır. Üstüne Rumlar ve Yunanlılar Türk bölgelerine saldırılarını sürdürüp birçok Türk'ü esir almışlardır. Türkiye'nin son önerisi toprakların %30'unun orada kurulacak bağımsız bir bölge olarak Kıbrıs Türklerine verilmesidir. Ama Yunanlılar uyanıklık yaptıklarını düşünerek sürekli düşünmek için süre isterler. Bu sırada ise Kıbrıs'taki köyleri İngiltere ve Yunanistan tarafından tehdit altındadır. Besbelli ordularını toplamak için zaman kazanmak istemektedirler. Dışişleri Bakanı Turan Güneş oyunun farkına varmıştır. Ankara'yı arar ve hepimizin bildiği şu cümleyi kurar. Ayşe tatile çıksın. Aslında Ayşe, Turan Güneş'in kızının adıdır. Herhangi bir dinlemeye mahal vermemek için harekatın tekrar başlaması bu parolayla gerçekleşmektedir. 14 Ağustos'ta ikinci harekatı başlatma yönünde hemfikir olunur. Adanın %38'i ele geçirilir ve Türkler kurtarılır. Artık Türkler güvendedir. Harekat başarıyla sonlandırılmıştır. Fakat Kıbrıslı Türkler çok çileler çekmiştir.
Murat Ağa, Sandallar ve Atlılar katliamında 126 sivil katledilmiştir. Atlılar köyünde öncesinde 4 gün boyunca kadınlara ve kızlara işkenceler yapılmıştır. Taşkent katliamında ise köyün 9 yaşından büyük bütün Türk erkekleri katledilmiştir. Limassol'un Kıbrıs Ulusal Muhafızlarının eline geçmesinden sonra şehrin Türk kısmı yakılmış, çocuklar vurulup kadınlara işkenceler edilmiştir. Daha sonra şehirden 1300 kişi kamplara toplanmıştır. Harekatın sonunda Türk Silahlı Kuvvetleri'nden 498 askerimiz şehit edilmiş ve 1200 vatandaşımız yaralanmıştır. Kıbrıs Türk tarafındansa 70 mücahitimiz ve 270 sivilimiz şehit edilmiştir. 1000 soydaşımız yaralanmıştır. Kıbrıs Türkleri toplamda 1672 şehit ve binlerce yaralı vermiştir. Rumlar ve Yunanlılardansa 4000 kişi etkisiz hale getirilmiştir. 12.000 kişi yaralanmıştır. Ayrıca bu olaylar 30.000 Kıbrıslı Türk'ün evinden olmasına sebep olmuştur. Türkiye dünyaya resmen meydan okumuştur. Bunun üzerine Amerika Türkiye'ye 3 yıl silah ambargosu koymuştur. Ecevit ise buna karşılık vererek Türkiye'deki bütün Amerikan üslerine el koymuştur. Amerika iyice sinirlenmiş ve ekonomik ambargo ile cevap vermiştir. Böylece ekonomimiz adeta çöküşe geçmiştir. Halkımız uzun süre açlık çekmiştir. Fakat bilinmelidir ki Türkler aç kaldıklarında değil, başlarını öne eğdiklerinde yaşayamazlar. İşte bu hikaye tüm dünyaya verdiğimiz derslerden sadece bir tanesidir. 1975 yılında Kıbrıs Türk Federe Devleti, 15 Kasım 1983'te ise Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kurulmuştur. Biz Türkler nerede olursak olalım esaret altında olmadan başımız dik yaşamalıyız. Ve unutulmamalıdır ki muhtaç olduğumuz kudret damarlarımızdaki asil kanda mevcuttur. Yeni videolar için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Türkiye'nin Kara Kutusu.